Zamanlarda en büyük sıkıntılarla karşılaşan isim de Fatih Terim. Şimdi Melo konusu nasıl çözecek bilmiyorum. Oynatsa bir türlü, oynatmasa bir türlü.
Şimdi son bu 6 haftada kimse Melo sorununu falan düşünmez. Yani ben de mesela dünkü programda ya Galatasaray'dan büyük mü dedim yani Melo. Gönder gitsin, şampiyonluğu kaybetsen ne olacak? Ama öyle bakmazlar orada işe. Bu son 6 maçı, kalan 6 maçı, hayır o ayrı bir konu.
Bence de bakmazlar yani. Zaten bir ceza verilecekti.
Kalan 6 maçı en iyi kadrosuyla oynamak zorunda bir defa.
Yani hem de
Çünkü şu en önemli yer şu an. Sezon başı olsa belki gönderirsin ama şu anda gönderemezsin. Çünkü kalmış 6 maçın ve en önemli maçlar.
zaten kiralık oyuncu.
Peki
Ha, sezon sonunda almazsın,
Ha, sezon
Sergen,
bakarsın durumu.
sonunda almayabilir.
Melo'yu göndermediğin için şampiyonluğu kaybetme durumun olabilir mi?
Olabilir.
Takım içerisinde de bak adam adamı dövdü, odaya kilitledi. Sen bu adamı tutuyorsun diye de bir düşünülebilir. Çünkü Fatih Terim çok tecrübeli. Bugün bile aynı şeyin altını çizdi. Hassas bir konu, yarın karar vereceğim dedi. Açıklama yapacak. Tehlikeli bir konu.
Ama
Kalsa kaybetsen
Ama takımın içindeki durumu Fatih Hoca iyi bilir.
şu anda
O gözlemini yapar zaten yani.
hayır şu anda
Nouma'nın gönderilişini hatırlayın.
ya normal hikayeden gitti ya. Bir şey yoktu yani olayda.
Evet, Nouma da birazcık bence de öyle.
Normal olayında bir şey yoktu yani.
Orada biraz biraz acele etti bence o zamanki yönetim.
Tabii canım yani Nouma tamam orada doğru bir hareket yapmadı belki ama yani atla devede değil yani sonuçta.
Tabii ki kimse
Öyle değil mi? Ya Nouma bizim takımın içinde
çok benzer hareket ekrana gelmeden kimler yapmadı ki bu ligde?
bizim takımın içinde kaç tane kavga çıktı o sene biliyor musun? Antrenmanda, soyunma odasında ne kavgalar çıktı? Kimsenin haberi olmadı bunlardan yani. Ne kavgalar çıktı ya soyunma odasında? Lucescu'nun üzerine saldıranlar, antrenmanda birbirine yumruk yumruğa girenler. Yani ne kavgalar çıktı o sene?
Ama Sergen kimse ağzı burnu dağılmadı, haşat olmadı.
Evet, bu şekilde de olmadı.
Bu farklı bir olay.
Yani bu
Ya araya girmesek şimdi araya girmesek orada da olacak
Yani bunu
ama araya girilmiş
yani.
ama burada araya bunu soyunma odasında baş başa kalmışlar.
demek ki. Burada soyunma odası bir yere kilitliyorsun yani.
Çok enteresan.
Kimse giremiyor.
Ya olayın olmasına doğru demiyorum.
Hayır hayır, o olay doğru değil.
Onu konuşmuyorum zaten.
Bu gizli kalacak bir şey değildi. Anladın mı? Yani şimdi yarın öbür gün Riera ne o kapıya çarptın mı diyebilir. Yüzü gözü mosmor.
Zaten
Zaten
Ya
fotoğrafları var.
çok enteresan bir şekilde.
Galatasaray yönetimi ve hocası da kendine güveniyor ki çıkmış bunu açıklamış.
En doğru şekilde. Tabii canım.
Bizde böyle bir olay oldu.
En yetkili ağzı
Yani.
Ya evet, burada Fatih Terim'in duruşu son derece iyi ama bir de şunu kabul etmek lazım.
söylüyor bunu, daha ne olacak?
Saklanacak bir şey yok. Bütün medya, gazeteler, her şey ortada.
Yok tabii.
Ama bak onlar öyle kendine güveniyorlar ki bunu aleni bir şekilde basına açıklıyorlar.
Riera'nın durumu ortada. Kapıya çarptım diyemezsin.
Yani bu olayı çok daha küçük bir şekilde gösterebilirlerdi yani.
Nasıl mesela?
Aleni bir şekilde ne bileyim abi kavga etmiş, o ona bir tane yumruk attı, ondan sonra ayırdık derlerdi. Geçiştirirlerdi olayı yani.
Ama işte ilk defa
Biz araya girene kadar ona öbürüne bir tane yumruk atmış, anca ayırabildik derlerdi. Çok önemli değil derlerdi falan filan ama aleni bir şekilde bütün ayrıntılarıyla açıkladıklarına göre kendilerine güvenleri çok fazla.
Az önce görüntüye geldi.
Kalan şu 6 maçta bu oyuncuları göndermek yerine en azından faydalanıp sezon sonu değerlendirmesini yapmak çok daha mantıklı aslında. Yani takım ne kadar kabul eder bilmiyorum ama herhalde bugün şey de konuşulmuş. Hani oyuncular işte Hasan Şiş'e gitmiş, biz arkadaşlar geri gelsin istiyoruz falan. Bilmiyorum ne kadar doğru ama o işler Mutlaka iki oyuncu da önemli oyuncu Galatasaray için. Melo zaten sezon başından beri önemliydi. Öteki oyuncu da zaman zaman katkı yapan bir oyuncuydu. Yani playoff'ta Galatasaray bu iki oyuncuyu dışarıda bırakmaz gibi geliyor bana. Yani bence bırakmaz.
Bence de bırakmaz.
Hani bırakılır mı bırakmaz mı tartışmalı bir konu belki ama bırakmaz bence.
Bence de bırakacağını. Yani ben eğer bir kere para cezası verilecek. Onların affı diye bir şey söz konusu değil. Hem de yönetmeliklerdeki en ağır para cezasını vereceğiz dedi Fatih Hoca. Ama ben hani hem taraftar hem şey bilmiyorum tabii, o ayrımı gene en doğrusunu Fatih Hoca ve Galatasaray yönetimi bilir ama ben Fatih Hoca'nın playoff'larda her iki oyuncusuna da ceza vereceğini düşünmüyorum. Ama gelecek sezon Juventus'tan Melo'nun bonservisinin alınması konusunda işte orada Fatih Hoca'nın bir yani
Ya bu zaten bir demiri. Bu zaten yarın netliğe kavuşmak zorunda bu olay. Hafta sonu maç var zaten. Cumartesi maçı yok mu Galatasaray'ın? Bu olay yarın netliğe kavuşmak zorunda.
tabii
Adam oynayacaksa antrenmana çıkacak. Ben perşembe günü affettim, cumartesi gel maça çık demezler zaten.
Ben Fatih Terim tanıyorsam Melo İnönü Stadı'nda ilk 11'de olmaz.
olabilir.
Ya affedebilir mi?
Bir şey söylemek çok zor yani.
18'e alır mı bilmiyorum ama ben Fatih Terim tanıyorsam ilk 11'de sahaya sürmez.
Ben de oyuncular affedilirse ilk 11'de başlar diyorum. Yarın muhtemelen yarın bu açıklanacak Galatasaray'dan. Pazartesi yarın açıklanmak zorunda.
Hı hı.
Bu arkadaş salı günü antrenmana çıkarsa cumartesi maçta oynar.
Çünkü deplasman maçında biliyorsunuz ilk İnönü'de bir vukuatı vardı Melo'nun. Beşiktaş seyircisiyle de ilgili.
Hı hı.
O karşılaşma çok alevli olabilir. Maç değişik atmosfere sadece Melo yüzünden gidebilir. Bunların da önlemini almak isteyebilir. Çünkü o karşılaşmada kırmızı kart görüyordu, oyundan aldı. Sarı kartı varken. Fatih Terim çok akıllı bir hamle yaptı. Buradaki arenadaki karşılaşmada gene hakemin üzerine yürümüştü. Hakemi itmişti sarı karttan sonra. Hemen müdahale etti. Yani bu kritik hamleleri Fatih Terim çok iyi yapıyor. Melo'yu çok sakinleştiriyordu, başarıyordu şimdiye kadar. Ama bir yerde pimi çekilmiş bomba gibi patlayabilir. Benim kendi düşüncem şu anda 5 puanlık avantaj psikolojik olarak lig lideri ve karşısına 2 oyuncusu eksik Beşiktaş'a karşı Melo'suz da kazanabilir. Yani ben onu düşünüyorum veya kaybetmez.
Olabilir. Ya o da bir ihtimal. O da bir ihtimal.
Ha diyebilir ki ben Galatasaray'ım, ben Fatih Terim, kaybedersem de kaybederim diyebilir. Bu da bir ihtimal. Yani ben bu doğru demiyorum ama tanıyorsam Fatih Terim'i bir duruş gösterir.
Ama oyuncuyu bak. Hayır.
18'e alması da şunu gösterir. Galatasaray'da önemli. Gerekirse Melo'yu sahaya sürerim. Gerekirse. Ama onu da onsuz da kazanırımı verebilir.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu konu çok uzayacak bir konu değil. Yani evet, bu konu sezon içinde değiliz şu anda bir defa. Onu düşün. Bu sezon başı değil yani.
Tabii.
Hani oyuncuyu 2 ay kadro dışı bırak, sonra tekrar al. Öyle bir durumda değil şu anda. <coughs> Şu anda ya yarın bu oyuncuyu affedecek, antrenmana çıkaracak ya da hiç almayacak. Yani bunu bu hafta oynatmayayım. Kadroya işte affetmeyelim, haftaya salı affederiz olmaz bunu. Ya bunu yarın affedip salı antrenmana çıkaracak. Ha cumartesi oynatmayabilir. Ona katılıyorum. Normaldir, oynatmaz. Ama öteki hafta Fener maçında mutlaka oynatır. Yani bu oyuncu, yani bu olay uzamaz. Benim düşüncem yarın affedilip bu arkadaş salı antrenmana çıkarsa haftasını oynamasa bile mutlaka Fener maçında sahada olur. %100 bu.
Ben yani sana bir şekilde şöyle katılıyorum ama sana sorusunu sorayım. Zago önemli bir oyuncuydu değil mi sizin dönemde?
Evet, evet, çok önemli.
Zago diyelim ki Pancu'nun aynı şekilde davrandı, aynı şekilde saldırdı, hastanelik etti. Aynı olaylar oldu. Tam ligin son 3-4 haftasına gelelim sizin dönemde. Futbolcuların zihninde Zago'nun affedilmesi mi ağır basardı? Ben bunu böyle ön yargıyla sormuyorum.
Evet, evet.
Ne düşünürdünüz siz yerli futbolcular? Sen, Tümer, İlhan.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Son 3-4 hafta kalmış şampiyonluk havası varsa hiç uğraşamayız o işlerle biz.
Maçlar da var şu an.
Oyuncu oynasın.
Oynasın mı?
Oynasın tabii abi.
Tamam, o zaman ben
Şimdi biz 4 hafta kalmış onunla mı uğraşalım yani takım olarak?
yanıtımı aldım.
Bizim şampiyonluğa ihtiyacımız var, puana ihtiyacımız var. Orada kavga etmiş 4 hafta biter. Ondan sonra ne olacaksa olur yani. Normali bu. <laughs> Hayır, çok önemli.
Evet.
Hani şimdi burada yani kaliteli oyuncu zayıf halka gitsin öbürü kalsın olmaz zaten. Ne yapacaksa beraber yapacak zaten. Bunu hadi öbürünü kadro dışı bırakalım, bunu antrenmana çıkaralım olmaz. Ya ikisini de affedecek ya ikisini de affetmeyecek. Öbür türlü yaparsa oyuncuların da kafası karışır.
Zaten o zaman ben istediğim soruyu aldım, yanıtını aldım.
Yani şüphe olur bütün herkeste bu sefer.
Fatih Terim büyük ihtimal yarın Melo'yu ve Riera'yı affedecektir.
Tabii canım.
Ama bence kararını verdi. Melo'nun bonservisi alınmayacaktır bana göre.
Bence de alınmaz.
Kesin bu olay yüzünden alınmaz. Onun dışında alınırdı.
Ya alınmaz derken, Altan alınmaz derken onu şunu da netliğe kavuşturalım.
Melo iyi bir...
Almasın zaten.
Evet. Böyle bir oyuncuyu da
Almasın yani.
Tabii.
almasın. Ülkenin de ihtiyacı yok.
Ben Fatih
Böyle bir
Ben dün bir şey söyledim.
Hoca'nın
isme ihtiyacı yok.
Bunu bir Türk oyuncuya yapsaydı ne olacaktı?
Karakolluk olurdu.
ben de Fatih Hoca'nın
Kapanır mıydı bu olay? Kolay kolay.
Kapanmayı bırak, ailesi falan işin peşine düşerdi ya. Sen nasıl birini dövüyorsun ya?
yani
O ismin abisi var, babası var, amcası var,
Düşün ya, bu bir Türk oyuncusu olsa ne olacak
o
dayısı var.
yani?
zaman daha kötüydü zaten de neyse yani
Daha kötü yani. İyi ki öyle bir şey olmadı yani. Avrupalıların arasında başka bir hukuk var biliyorsun.
dediğim gibi yine de ben playoff'larda, daha doğrusu süper finalde Melo'nun Galatasaray takımındaki yerini alacağına eminim.
Ben de öyle düşünüyorum yani. Benim de
Yani eminim derken öyle olduğunu düşünüyorum.
Renk olması açısından iyi bakın. Renk. Çünkü Melo bir renk.
Ama önümüzdeki sezon Galatasaray takımında Melo'nun olacağını düşünmüyorum.
Melo saha içinde bir koz. Ama Melo saha içinde bir risk. Bak İnönü'de bir risk.
Büyük risk.
Bunu söyleyeyim.
Büyük risk.
Bugün söylüyorum.
Sadece önünde değil, her yerde bir risk.
Haftaya pazartesi gecesi bunu konuşuyor olabiliriz. Galatasaray maçı kaybettirebilir oynarsa.
Her yerde bir risk.
Fatih Terim bence bunların hepsini düşünüyor ve yanılmazsam yanında oturtturur.
Hı hı.
Skora göre sokar. İşler iyi giderse bir de şunu kazanır. Yani oturdum burada, bak biz gene kazandık. Melo belki de ikinci maçta da oturtur. Sen orada otur bakayım der.
Otur bakalım sen yanımda.
ikinci
Hayır, belki gidiyorsa Galatasaray.
maç öyle bir maç değil. İkinci maç playoff'un hayati maçı.
Bir kere evindesin. Türk Telekom Arena'dasın.
Galatasaray ikinci maçta Fenerbahçe'yi yendiği takdirde bu işi %70, 75 hatta 80 yarılar. O yüzden o öyle risk alınacak bir maç değil yani.
İşte öyle bir noktaya geldik ki şu anda Melo'yu oynatmak risk.
O maçta risk almaz.
Oynatmamak değil, oynatmak risk.
Ya belki şimdi işleyen
Bakalım.
Bakın Kazım Kazım da aynıydı Fenerbahçe'de.
düzeni de bozmak istemez.
Dediler ki her gelen teknik direktör, Bu adam çok yetenekli. Bu adamı oynat. Adam gidiyor en önemli maçta dirsek atıyor, kırmızı kart. Şunu yapıyor, kırmızı kart.
Yok o kadar değil ya. Colin Kazım'la eşleştirme abi. Colin Kazım bana sorarsan iğrenç bir futbolcu yani.
Olur mu? Melo yani şeyine bakarsak Kaka'ya vurmuş bir adam. İşte İtalya Ligi'nde kırmızı kart görmüş. Özel hazırlık maçında, Olympiakos maçında Riera'ya gene diziyle vurmuş. Yani kariyerinde öyle cezalar var ki 7-8 maç ceza almış.
Ya var da ikisinin futbol kişiliği çok farklı. Yani Colin Kazım'ın savunulacak hiçbir yanı yok bana sorarsan. Ama bu çocuk sezon başından beri çok faydalı oynuyor. Colin Kazım hiçbir sezon öyle bir futbol oynamadı. Hep iyi oynadı. 3-5 maçı iyi oynadı. Övdük. Ondan sonra tekrar normale döndü. Yine her şeyi mahvetti.
İstikrar olmadı.
Oyunculuk açısından söylemiyorum.
İstikrarsız.
Yani
Agresiflik mi?
yetenekli ama saha içerisinde bir anda bomba olabiliyor. Yani el bombası haline gelebiliyor.
Arkadaş.